Bakın arkadaşlar, bu gaz halatı. Gaz verdiği için kopmuş. Koptuğu için de mecburen yavaş gelmek zorunda kaldım. Gelmişsiniz bana korna çalıyorsunuz. Dörtleri yakmışım ya. Dörtleri yakmışım, Allah'ın cezaları sizi. Gelen giden korna çalıyor ya. Sanki biz isteğimizle, kendi keyfimizle gidiyoruz. Neymiş efendim, niye yolu ortalıyormuşum? Yolu ortalamıyorum ki ben. Halatım kırık, halat. Halat kırık bak. Bu kırık olunca çalışmıyor. Çalışmıyor bak. Evet, uzun uğraşlar sonucunda geldim bakın. Motorcudayım. İnşallah tamir edecek. Hep nazar, yemin ediyorum. Kim bu pembiş motoruma nazar değiriyor benim? Hep nazar, hep nazar. Evet, değerli tamircimiz Özgür Bey benim için yatağından kalkıp geldi. <laughs> Teşekkür ediyoruz Özgür Bey size. <laughs> Valla ben uyandırdım Özgür Bey'i sağ olsun. Demin de çektim size zaten. Niba Çarşısı'nda arkadaşlar. İstediğiniz zaman gelebilirsiniz. Evet, sobamız da yandı. Sıcacık.